Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size kendi kullandığım sistemden bahsedeceğim. Şimdi bendeki sistemde şöyle RTX 3060 ekran kartı 12 GB. İşlemci Ryzen 5 3600. Çok yeni bir işlemci değil ama gayet de çok iyi işler başarıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu Lumion'un verdiği performans test sonuçları. Sistem hafızası da 32 GB. Bakın gördüğünüz zaten tavsiye edilen diyor yani. Minimala falan geldiğinde gerçekten hani sahnelerde falan oynamak biraz zor oluyor. Yani kullandığım sisteme oranla sizler de bu şekilde hani değerlendirme yapabilirsiniz kendi sisteminize. Ben masaüstü kullanıyorum. Laptoplarda güç adaptörüyle alakalı bir olay olduğu için şimdi şöyle mesela güç adaptörü ne kadarsa o kadar güç çekiyor, enerji çekiyor laptoplar. O yüzden çok az çekerse az performans veriyor. Yani çok çekerse de çok performans verecektir size. O yüzden laptop kullanmak tabii ki isterim ama çok pahalı mesela büyük o söylediğim laptoplar gerçekten çok pahalı. Şimdi onları da göstereceğim. Bakın benim sistemimde bunlar var. Ryzen 5 3600, 32 GB RAM var. Windows 10 kullanıyorum şu an. Windows 11'lerde de mesela bazı program kurulumlarında sorun oluyor ama herhalde çözülmüştür. Çünkü sürekli güncelleniyor. Windows 11 kullanmıyorum. Geçiş de yapmıyorum. Bu şekilde iyiyim. İşlemci 12 çekirdekli bir işlemci. 6 çekirdek var. 6'sı da sanal olarak bu şekilde çalışıyor. Windows 10 kullandığımı zaten söyledim. Diğer mesela Windows 11 var, biraz ters geliyor ama bir tane laptop almıştım. 8 GB RAM'liydi arkadaşlar. Bakın orada böyle bir hata yaptım. 8 GB RAM'li laptoplarda maalesef yetmiyor. Bakın Ütopya sitesine girip daha önce bilgisayarım için bazı parçaları ben buradan aldım yine. Şimdi bilgisayar notebooklara girelim bir bakalım. Bakın en büyük, yani en yüksek fiyatlar şu an için burada en yukarıdan sıraladım. Hatta mesela bunlar acayip pahalı. Mesela bunlar alması biraz gerçekten de zor. Şimdi nasıl söylesem ama yine yukarıdan bakalım. Yani bir laptop alacaksanız onu söylemek istiyorum. Marka falan hani burada tavsiye edemem. Çünkü hepsini yani kullanmadığım için bir şey diyemem. Ama mantığını söyleyeceğim. En az RAM'iniz yani 8 değil 16 olsun. Ekran kartı da bakın burada 6 ve üzeri olursa çok iyi olur. Çünkü bakın bana verdiği değeri görüyorsunuz burada. Mesela 12'ye bunu verdiyse 6'ya da bakın şurada falan verecek büyük ihtimal. Hatta evet doğru. Ben de mesela bir önceki ekran kartım 6 idi. Şu ortalarda falan geliyordu. Tavsiye edilenin biraz altında kalıyordu. Ama tabii ki bu bütçeyle alakalı bir şey. 6'da çalışıyordum ama yine 6'da da iyi çalışıyordum ama RAM çok önemli. RAM de gerçekten buradaki hafızada tutacak bütün işlemleri hafızada tutan bir parça. Bakın buradaki şimdi size öneri olarak değil, Sadece gösteriyorum. Mesela alınabilecek. Ne alınabilir? Mesela taksitle diyelim ki hadi belki kredi çekeceksiniz. Kredi de olabilir. Çünkü o kadar yüksek fiyatlar var. Mesela burada 50 bin lira ortalama diyelim. Ama ben şöyle söyleyeyim. Mesela i7'den değil de mesela yani Intel değil de AMD kullanıyorum. AMD'yi de tavsiye ederim diyeyim hadi. Bilmiyorum şimdi. Intel daha önceden kullandım. Şöyle söyleyeyim. Mesela Intel'de soket değişimi var. Mesela masaüstü kullanmıştım. Ryzen 5'e geçmeden önce Intel eski bir işlemcisini kullanmıştım. Tamam. Mesela şöyle bir olay olmuyor Intel'de bazı durumlarda. Diyelim ki işlemci değiştirmek istiyorum. Tamam. İşlemci sökeceğim. Yeni bir işlemci alacağım ama öyle olmuyor. Nasıl oluyor? İşlemci değiştirdiğiniz anda soketin oradaki pin sayısı değişiyor ve anakartı da değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani Intel'de böyle bir sıkıntı yaşadım. O yüzden ben de komple AMD'ye geçtim. Yani şu an mesela bendeki işlemci AM4 serisi. Anakartım da buna uyumlu. Diyelim ki ben Ryzen 7 alacağım. Ryzen 7'nin AM4 soketlisini alıyorum ve buna takıyorum. Bu kadar. Sadece al değiştir. Bu şekilde yapabiliyorum AMD sistemlerde. Intel'de de bu var bazılarında ama çok az böyle. O yüzden Intel'i ben tavsiye etmiyorum. Alırsanız AMD canavar gibi bilgisayarları var. Şimdi Lenovo mesela almıştık biz. IdeaPad, yani böyle ekranı 360 derece çevriliyor, dönüyor falan. Güzel ama tek sıkıntım dediğim gibi işte 8 GB RAM laptoplar maalesef kendini zor idare ediyor. Olmuyor. Mesela bakın burada yine MSI ama Intel hep var burada. Şöyle AMD'yi yine alınmaz demiyorum. Mesela bak laptopta alınabilir o. Çünkü laptopta işlemci değiştirme gibi bir olay yok. Aldınız bu. Kaldı bu kadar. Başka bir şey en fazla RAM arttırabilirsiniz ileride. Mesela bakın 40 bin liraya geldiğimizde MSI'ın i7 13. nesil gayet iyi. RTX 4050 mesela bende 3060 var. Bakın bu 4050. Ve 6 GB 512 GB SSD'si var. Bu güzel olabilir. Daha iyisi var mı? Ona bakalım. Mesela ekran kartı daha iyi olsun. Tabi aşağı doğru indikçe o değer biraz düşecektir. Şöyle yukarılara bir çıkalım bakalım. Bak mesela burada 8 GB ekran kartlı olan var. 48 bin lira. Arada çok bir fark yok. Yine 46 bin liraya MSI'nin Katana'sı varmış arkadaşlar. Bak i5 işlemci bu da. Tamam i7'den i5'e düşüyoruz belki ama ekran kartını biraz yükseltmiş oluyoruz. Böyle dengeli bir sistem kurabiliriz. Yani burada işlemciden de zaten bahsetmiştim. Benim kullandığım işlemci gerçekten 2-3 senedir kullanıyorum. Çok iyi. Hiç zorlama yok. Ryzen 5 3600. Hatta videolarımın altına da paylaşıyorum kullandığım sistemi.
Mesela ileride yükseltmek isterim tabii ki. Niye? Parçalar yoruluyor. Hani uzun bir süre oldu. Hatta şöyle mesela masa üstünde şu var. Laptop'ta da var tabii ki o. Laptop'ta belki servise götürebilirsiniz ama masa üstünde ben kendim yapıyorum. RAM'i çıkartıyorsunuz. İşte RAM'leri, ekran kartını neyse işlemcinin altındaki macunları, termal macunları yenilemeniz gerekiyor. Çünkü sürekli ısıya maruz kaldığında onların bir bakıma ihtiyacı var. Bakın buradaki sistem, mesela ben almak istesem ne alırdım buradan? Şöyle bir AMD marka olarak burada varmış. İşlemci AMD diyelim. AMD olarak şöyle mi göründü? Nvidia, Intel. Ha, pardon, buradaki ekran kartını seçtiğim için böyle oldu. Kaldıralım hepsini. Şöyle mesela en düşükten başlayalım. Bak bunlardan eğer tasarım yapacaksanız bunlar için bunlar çok zor olur. Ekran kartı gerekiyor. Bakın bunlarda ekran kartı yok. Mesela bunu direkt yazsalar daha iyi anlayacak insanlar ama mesela buraya yazmamışlar. i7 var. 13. nesil tamam. 16 GB RAM varmış. DDR4 süper. 512 GB SSD varmış. Bu kadar. Ekran kartı var mı? Yok. Yani yazmıyorlar. Yaz şuraya ekran kartı yok de. İnsanlar da hani hiç bilmeyen biri alsın. Ya da almasın. Şimdi 6 GB dediğimiz gibi minimum. Bak 4'e inemiyorum. Gerçekten inemiyorum. 4 GB ekran kartı maalesef olmuyor. 6 minimum bakın. Bana verdiği değeri zaten gösteriyorum burada. Bendeki 12 GB olmasına rağmen bana bu kadar hani veriyor değer. Grafik hafızanız iyi diyor mesela. 6 deseydi şöyle minimalın üstünde olacaktı birazcık. O kadar. Şimdi burada gerçekten hani marka olarak bir şey diyemem. Kullanmadığım bir şeyin arkasında yani duramam. Ama mantık olarak siz mesela ekranı büyüktür. O yüzden tavsiye edersiniz falan. Yani kendiniz mesela onu tercih edersiniz. Atıyorum tuşları renklidir vesaire vesaire. Ama benim burada söyleyebileceğim bakın 8 GB bak mesela arada kalmış bu bak. 48.500 niye böyle? Hemen bir değerlendirme yapalım. 4060 RTX belki indirimde olabilir. Şu an Ütopya'da zaten şey var. Bir doğum günü fırsatları demişler. 6 Mart. 6 Mart'a kadar herhalde. Bilmiyorum. Böyle ara ara böyle indirimler oluyor. Şimdi kasalara da geçelim. Bakın ekran kartlarına bakarak burada alabilirsiniz. MSI'nin yine i7 13. nesil 16 GB RAM varmış. DDR5'miş bak mesela bu DDR5 sistem. Ben mesela DDR4 kullanıyorum. DDR5'e geçmek istiyorum. Hani oradaki frekanslar biraz daha yüksek oluyor. Biraz daha RAM'ler hafızaya daha iyi hükmedip mesela daha fazla işlem. Atıyorum mesela Photoshop çalıştırıyorum. Diyelim ki Photoshop'ta laptopumda, o aldığım laptopta Mesela 8 GB RAM olduğu için Photoshop maalesef çok iyi çalışmıyor. Kasıyor böyle, hani tam şey yapamıyor. Mesela Photoshop çalışıyorum, aynı zamanda altta başka şeyler de açık olursa maalesef cortluyor yani. Olmuyor. Bakın burada yine 48.000 liraya bu sistem gerçekten iyiymiş. Bak 8 GB ekran kartı varmış. 512 GB SSD var. Süper. 144 Hz. Süpermiş. Gerçekten bu güzelmiş. Ama dikkat etmeniz lazım. FreeDOS oluyor bazı laptoplar. Onu da alırken sormanız lazım. Yani içerisinde işletim sistemi olmuyor. Mesela Windows 10, Windows 11 diyoruz ya. Arkadaşlar tabii ki bunlar satış politikası olduğu için fiyattan kısmak amacıyla işletim sistemi koymuyorlar. Bunu alabilirim. Mesela bak, bunu almak isterim. Bunun yerine bunu alırdım. Bu 4060 RTX 4060 DDR5. Bu 4050 6. Buradaki daha iyi. Geçiyorum. Aşağı doğru iniyorum. Mesela fiyatları artıyor zaten. 8 8 RAM ekran kartı var. 4070'e geldim. Bakın 4070 süper. Çok güzel bu. Aa işte bak. Bu çok iyiymiş. Şöyle yakından bakalım. MSI Evo A2 Ultra demiş. 7. Hatta ne varmış burada? 32 GB RAM var. Süper. DDR5 1 TB SSD süper. Yani hafıza ile ilgili bir sorununuz kalmayacaktır. Böyle bir açıp bakalım. Yani 80 bin lirada çok yüksek bir fiyat ama hatta 4 tane kalmış yani. Taksit imkanı da varmış. Taksit seçenekleri de burada var kredi kartına. Şöyle 12 aya 8 bin lira olabilir. Bilmiyorum. Orada tabii fiyat artıyor maalesef. Ama kredi çekip gelirseniz belki, bilmiyorum, avantajı olur mu olmaz mı? Bu da güzelmiş bak, bu olabilir. Ama böyle biraz daha böyle hani nasıl söylesem böyle kaba duracak, böyle ısınmayacak bir sistem de olabilir. Şimdi 2 TB SSD'li böyle bir sistem var. 4060. Bunda ekran kartını göremedim. Ben kaçırdım mı burada ekran boyutu, işletim sistemi. He, evet, buradaki GPU serisi Intel ARC serisiymiş. Bunu tam bilemedim. Bunu iyi bir sormak lazım. Herhalde işlemciye ait bir ekran kartı görünüyor herhalde. Yani bize harici ekran kartı gerekiyor. Bunu bilmiyorum. Bu bayağı fiyatı yüksek ama ekran kartı ile ilgili bir soru işareti var. Şimdi yazılımla alakalı burada değişik bir şeyler yazmışlar. Onu anlayamadım. Ama mesela bak burada yazıyor, bak şurada.
RTX 4060 GDDR6 8 GB. Bu ekran kartı demek. Bakın ama burada farklı bir sistem var. Bunu anlayamadım. Mesela bak bu da çok iyiymiş. 81 bin lira. Onu geçelim. Dell mesela. Zaten Dell'de kaliteli bir marka. Hatta bakın şu kalınlığı gördüğünüz şuradaki kalınlıktan hava kanalları mevcut. Isı sorunuyla ilgili bir şey olursa da buradan ve arka kısımlarda zaten bakın gördüğünüz gibi şurada da var. Süper. Bu da güzelmiş. 8 GB ekran kartı var. 2 TB SSD'si var. İşte bak bayağı bir fiyatı çıktık. 98 bin liraya geldi. 240 Hz ekranı var ama o bizim için çok bir şey ifade etmez ama yine de çok güzel bir aletmiş bu. Bak şöyle tasarımı falan da güzel. Burada ne diyor? Asus'un ROG Strix Ultra 7 modeli 32 GB DDR5 RAM var. RTX 5070 Ti demiş. 12 GB'lık bir ekran kartı. Süper. 1 TB SSD'si var. 16 inç ekranı var. Çok güzel. Bu süper fakat fiyatı da böyle bir laptop. Şimdi diyelim ki kasalar var. Burada mesela tavsiye sistemler zaten var, mevcut. Onları da açıp mesela o fiyatlara iyi bir kasa da alabilirsiniz ama tabii kasanın yanına işte ekranınız, klavyeniz, mouse'unuz var diye düşünerek hani söylüyorum. Burada mesela ben yine almak istesem Ryzen 5 alırım. Yani AMD sistem alırım yani. Şimdi ne varmış burada bak. Aynı bak bu fiyat çok uygun bir fiyata. 4060 ekran kartı bir kasa alabiliyoruz bak. 29 milyar, 30 milyar diyelim. Ryzen 5 8400F demiş. 4060 8 GB'lık bir ekran kartı var. Güzel. Bak mesela bu fiyata bence çok iyi. Hatta 16 GB da arttırırsanız mesela ufak tefek hani diyelim ki belli bir bütçeniz altında kalıyorsa bu arttırıp bu şekilde de mesela hani o kısmı tamamlayabilirsiniz. Mesela 8 burada ne kadarmış? 8 GB 16 GB tamam. Ama dediğim gibi 8 hani RAM'iniz tek kalmasın. Burada da önemli. Bak mesela burada 8 mi? Heh, burada 16 yazıyormuş bak şurada. 16 tek modülmüş. Ama onu hani oraya gittiğinizde mesela konuşursanız yani 8 8 yapabilir miyiz vesaire gibisinden. Tek kanalda biraz zor oluyor ama yani tek olmasındansa 2 RAM olması daha iyi. Benim sistemlerden öğrendiğim bu. Kullandığım için biliyorum. Kendim ben de mesela bende 16 var. Yani 16 16 32 var. İki kanallı var. Daha rahat. Çok daha iyi.
Kasalarda da aynı mantık arkadaşlar. Yine daha uygun fiyata kasa alabilirsiniz. Çünkü laptop taşınabildiği için onların fiyatları biraz daha pahalı ama daha uygun fiyatlara bak mesela burada kasalar toplayabiliriz. Hatta kendim toplamak istiyorum mesela. Bazen böyle giriyorum. Burada mutlaka bunu seçin. Onlar kendileri birleştirip size göndersinler. Süper. Böyle yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Burada markayı ben AMD kullanacağım abi. Onu seç. Şöyle bakıyorum. Hatta ben burada şimdi kendime topluyorum gibi düşünelim. Tamam mı? Böyle uygun bir fiyatta bir sistem toplayacağız. Ryzen 5. Ne varmış burada? Şöyle 5600. Bak bu çok iyi. Çünkü 32 MB ön bellek var buradaki işlemcide. Süper. Bu da iyi. Bu da olabilir mi? Bakayım şöyle ne varmış arada fark. 3.5, 5600, 5600. Bunlar aynı. Bazıları kutulu kutusuz şey var. Ondan kaynaklı fiyat değişiyor. Burada yine ben en düşüğü ayarlayacağım. Bizim için en uygun anakartı seçeceğim. Neymiş? 4600, 5100 Hz, DDR4 soket. Tamam. Bu olabilir. Bunu seçelim. RAM'lerde de bakın dediğim gibi 8 olmasın. 16 olsun. 2 kanallı olsun. Yani 2 tane RAM olsun. Burada yine düşük fiyatı seçelim. Tamam mı? Hatta yüksekten geleyim. Çünkü RAM'lerde düşüğü seçtiğimde bayağı bir uğraştırıyor bizi burada. Mesela bak bu alınabilir. 3000, hatta bak mesela 100 lira fazla vereyim. Şunu alayım ya. Bu daha iyiymiş. 3600. Vallahi güzelmiş. Bak şu süper. Kendimi yükseltmek istiyorum. DDR4 de bende var şu an sistemim ama ben DDR5'e geçmek istiyorum komple. O yüzden hatta bendeki RAM'ler bunlar arkadaşlar. Şunun tek 16'lığını düşünün. 16 16 32. Bendekiler bu. Çok memnunum. Çok da güzel. 3600 MHz. Bu 3200'müş. Sıkıntı yok. Yine yakın. 3600. Bunu alalım. Bu çok iyi. Hem görseli de güzelmiş. Ama mesela bak bu daha iyi olur. Bak aynı fiyat. Özür dilerim. Aynı özellik. 32 RAM, 32 GB. Bu sadece marka ve RGB olduğu için 3200 lira. Yani 600 lira ve daha fazla. 3600 MHz. C ile 18, C ile 18, tamam ben bunu alırım. Bu daha uygun. Ekran kartı meselesi şöyle arkadaşlar. Şimdi burada ekran kartını seçersek eğer maalesef kendi başına bir 10.000 lira en az, bakın ekran kartları çok pahalı. Ama hadi seçelim. Tamam. 8'lik olsun.
8'lik olsun. Nerede onlar? Şurada 4'lük var. 8 GB. 10.000 liraya RX 7600 demiş. 128 bit. Bu olabilir. Mesela bak bu overclock'lu oluyor mesela oyuncular için. Hız aşırtma yapılabiliyor. 3 fanlı, bu 2 fanlı. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz mesela alınabilir. İşte bu 10.000 liraymış, bu 13.000 liraymış. Hani şunu söylemek istiyorum. 3 boyutlu programlarda RTX yani RTX olan sistemler bizim için daha iyi oluyor. O yüzden ben RTX seçeceğim. Zaten ben de RTX 3060 aldım. Ekran kartım da o yani. Kasa hiç önemli değil. Düşürelim. Şöyle siz beyaz isterseniz beyaz, siyahsa siyah. Hangisi uygunsa onu burada ben yine uygun fiyatlı olarak bunu seçiyorum. Buradaki arkadaşlar işlemci soğutucuları seçmeyebilirsiniz. Bende kule tipi var. Şuradan. Böyle şunun gibi bendekinden. Şu tarz var. Sıvı soğutucu almak isterdim ama bunun da içerisindeki sıvının işte yılda bir artık onun bakımı olması lazım. O sıvı var çünkü içerisinde. Araba radyatörü gibi düşünün. O sıvının değişmesi lazım. Bunu seçmeyebilirsiniz. Çünkü işlemcinizin içerisinde buradaki fan var işlemcinizde ama ısınmasın, hiç ısınmasın diyorsanız da buradan seçebilirsiniz. Ben bunu geçiyorum. Kasa fanı seçmeyebilirsiniz. Onu geçebiliriz. Size kalmış. Power supply ve kasanızda yoksa onu seçiyoruz. Burada yok zaten. Power için de yine en düşüğe gelelim arkadaşlar. Bu sistem için 500 watt yetiyor. Ama ileride ekran kartımı değiştiririm, arttırırım falan derseniz de arada çok fazla bir şey yokmuş zaten. Bakın 500 watt 80 plus'lı 1800 lira, bu da 1900 lira, 100 lira. Ben bunu eklemeyi tavsiye ederim. Şunu ekledim. Şimdi benim de sistemde yaptığım iyileştirmeden bir tanesi de buydu. Bakın M2 SSD. Bu direkt anakartın üzerine takılan harici SSD'ler gibi, yani bilgisayarımızın işte oradaki güç soketine taktığımız bu büyük dörtgen şeklinde olan SSD'ler gibi değil. Bu daha hızlı. Bakın buradaki saniyede 7400 MB okuma, 7000 MB'ye yazma. Yani 7 GB ve 7 GB diyelim buna daha doğrusu. Evet. Ama fiyatı çok büyük. Bunu geçelim. Bu çok abartı. Bu olmaz. Dediğim SSD'ler bunlardı. Bunlardan seçebilirsiniz. Fakat benim kullandığım buradaki arkadaşlar. Hatta ki bendeki de ML'de olması lazım. Yine bunun 1 TB'lığını almıştım ben. O zamanlar fiyatını hatırlamıyorum. Yine böyle bir şeyde. Bu 500 GB'mış ama bak. Tamam. Düşük bütçeli bir sistem kuralım. Bir bakalım 1 TB'lık var mı uygun fiyata.
500, 500 burada yokmuş ya. Bayağı da pahalıymış olmuş yani. Fiyatlar artmış. 1 TB'ye geldik bakın. Şöyle Lexar marka, hani marka bilinmediği için ondan dolayı bu şekilde alabilirsiniz. Ha mesela bu Goodrime güzel. Bunu duymuştum ama bu da 1 TB mıymış? Evet, 300 lira farkla M2'yi. Burada da okuma yazma hızına bakın. 3 GB. Bu da 3 aynı. Bunu alabiliriz. Aynen. Bu bize yeterli. Sıkıntı yok. Bu da bilgisayarınızın D diski olarak alıp hani oraya da arşivinizi koyabilirsiniz. Bunu geçiyorum. Haricinde başka bir şey kalmadı. Sistemimiz toplandı. Fiyat bakın yine aynı şeye geldi. 30.000 lira. Şimdi ne fark oldu burada? İstediğim parçaları seçtim. Tamam ama ekran kartım bilmiyorum. Hani eğer ekran kartınızdan memnun değilseniz geri geliyorum. Bakın buradaki bize verilen 29.000 liralık sisteme geri geliyorum. Mesela 4060 sadece 5 8400'müş. Bu şekilde hani kendiniz toplayabilirsiniz. Fakat benim tavsiyem onların verdiği sistem, hani bakın burası sistem tavsiyeleri diyor ya, onların verdiği sistem de ki içindeki parçalar biraz daha şey oluyor böyle hani avantajlı olmuş oluyor. 4060 vesaire. Ama yine bunların verdiği sistemi de açıp buradan sisteme ekleme çıkarma yapabiliyorsunuz. Ben burada minimum hani benim ne kullandığımı göstermek istedim. Lumion'un verdiği sonuçlar bu şekilde. Umarım belki aklınıza bir fikir olur. Görüşmek üzere.